Brain Test üç çıkmış arkadaşlar. Alev'in zavallı babası ölümcül hastaydı. Doktorlar hiçbir çare bulamamıştı. Altta bir büyücü adam. Ne diyor acaba? Sonra Guldolf adında bir büyücü ona efsanevi altı tane tılsımlı güç taşından bahsetti. Taşların iyileştirici güçleri babasını kurtarabilirdi. Ve böylece Alev tüm taşları bulmak için tehlikeli bir yolculuğa atıldı. E hadi gidelim bari. İlk bölümlerin çözümü için yardım etmemi ister misin diyor. Neden olmasın canım? Çetrefilli bölümler demiş. Altıncı bölümden sonra mı? Alev güç taşlarını bulmak için bir maceraya çıkmaktan korkuyor. Hadi onu biraz cesaretlendir demiş. Ah, o da ne ya? Adam onu dışarı attı resmen. Ve puzzle'ın ilk gününü de açtık bu arada. Alev çılgın Sedat'ın deposuna girmenin bir yolunu bulmalı. Buradan gel diyor. Gel bakalım buradan. Ne olacak? He, varilin içine atladı. Sonra varili al buraya koy diyor. Tamam koyduk. Ve çılgın Sedat kapının önünden çekildi. Dışarı çıktı. Haydut diyor ki bu varil niye bu kadar ağır şimdi? Koruma diyor ki çok konuşma. Patron senin kedi maması yapmadan hemen taşı şu varili içeri. Hay Allah, Alev nerelere gidiyor acaba? Alev içeriye girmeyi başardı ama bu haydutları aldatmanın bir yolunu bulmalı. Nedir acaba? Telefonumuzu böyle çeviriyoruz. Aa, varil devrildi, ikisi birden düştü. Süper, her şey yolunda gidiyor. İçeri girebildim. Şu mavi güç taşı nerede acaba? Burada bir yerde gizli bir geçit olmalı. Neresi acaba? Kapıdaki şeyi şöyle bir kaldıralım. Şuraya koyalım. Buraya tıklayınca sirenler çalıyor. Bir dakika, bu oynuyor. Aa, oynayınca kapı açıldı. Ve içeri girmeyi başardık. İlk birkaç seviye kolay olacak. İlerledikçe daha zor olanlara hazırlan demiş. Ee, şey biraz yardımcı olsanız olmuyor muydu ya? Beşinci seviyeye ulaştık. Tuvaletteki haydutu kandırmalıyım diyor. Acaba nasıl kandıracağız? Burada bir fare kapanı var. Bunu şuralara hayır koyamıyoruz. Bu tahtanın üzerine de koyamıyoruz. Peki masanın üzerine koysak? Wow, pastanın yanında fare kapanı mı? Eyvah, haydut geliyor. Pastaya gözünü dikti. Wow dedi. Pastayı kaptı kaçtı. Fare bile bu tuzağa düşmez diyor. Ee, yok ben bile düşerdim gerçekten. Gülmeyi bırakır mısın diyor. Dikkatlere değişmişken şu haydutları haklamanın tam sırası. Şimdi bu haydutları nasıl haklayacağız? Şurada bir tane sapan var. Sapana taşı aldım. Al bakalım. Oo, inanmıyorum. Kimsenin aklına gelmezdi vallahi bu. Bir tanesini hakladık. Şimdi diğer ikincisi için bir tane daha ve güm. Bu adam muhtemelen çılgın Sedat'ın sakladığı taş hakkında bir şeyler biliyor diyor. Zekanı göstermek için iki çetrefilli seviyeyi oyna demiş. Çetrefilli bölümler mi? Benden ne istiyorsun tipsiz kız demiş. Hii, utanmaza bak. Bizim kızımıza tipsiz dedi. Sen kime tipsiz diyorsun? Mavi güç taşı nerede?
Mavi güç taşı nerede? Sana neden yerini söyleyeyim ki? Bana söylemezsen çok fena ayaklarını gıdıklarım. Tamam söyleyeceğim, ne olur yapma. Sen bir baş belasısın dedi. Ve dokuzuncu seviyeye geldik. Bu kapıyı nasıl açabilirim acaba? Bakalım. Şu şekli değiştirdik. Bunu değiştirsek. Bunlar değişmiyor zaten. Aa, dokununca değişiyor. Yes. Burada anahtarı buldum, buldum. Pardon, anahtar değil olan koluymuş ve kapı açıldı. Çılgın Sedat'ın güvenlik sistemi Alev'in dengi değil demiş. Çok zekiyiz ya. Alev o hayduttan kurtulmalı. Eyvah, yolunu birisi daha kesiyor. Acaba bundan nasıl kurtulabiliriz? Yukarıda bowling topu var ve taş var. Bowling topu oynuyor mu? Hayır. Şu taş oynuyor. Evet, bu taşı alsak aynen öyle. Şöyle bir telefonunu çevir diyor ve güm. İşte tam isabet. Gundolf bulmacası mı? Şimdi gene büyücüye geldi. Kırık nesneleri düzelt demiş. Olur abicim, sen merak etme, düzeltiyoruz. Bunu buna birleştir, bunu da buna birleştir. Başka bu. Bu kadar galiba. Yes, alright. Gundolf ya geç kalır ya da erkencidir. Asla bir büyücü gibi tam vaktinde gelmez demiş. Ve on ikinci seviyedeyiz. Ne güzel, yine mi kilitli bir kapı? E bu sefer bununla mı kıracağız yoksa? Taşın altında olabilir mi? Taş kıpırdamıyor şu anda. Baltayı aldık. Minicik bir taştan kırdık. Sonra bunu da Alev'in eline verdik. Alev gene sapanı kullanıyor. Ve kapı açıldı. Bu kadar kapı yeter. Sedat güvenliğe kafayı takmış olmalı demiş. Ve on üçüncü seviyedeyiz. Adam biri burada geçmiş uyuyor. Sedat'ın son derece gizli bilgisayarı diyor. Oo, çılgın Sedat'ın bilgisayarına ulaştık. Peki şimdi ne yapacağız? Burada gene bir tane taş var. Oo, inanmıyorum. Sonra görüşürüz uyuşuk. Adamın sandalyesindeki taşı çektik ve adam vınladı. Gundolf bulmacası gene karşımıza çıktı. Kırık nesneleri birleştir diyor. Tamam peki abicim, sen merak etme. Bunu da birleştir, bunu da birleştir. Aynen öyle, bir de mavi şişemiz var. Yes. Gundolf arkadaşlarını kurtarmak için geride kalıp kaçın ahmaklar diye bağırmaz. İlk kaçan hep odur. Bu bilgisayarı hemen hacklemem gerek. Acaba nasıl hackleyeceğiz? Önce şu kırmızı düğmeye mi bassak acaba? Bu bilgisayar dokunmatik ekran yalnız. Çok ileri seviyede, bayağı iyi bir şey yani. Aynen, bunu da getir. Yes, ve bilgisayar açıldı. Şifrelerini çözdük ha. Alev bilgisayara girmeyi başardı ve taşın yerini buldu. on yedinci seviyedeyiz. Bilgisayardaki dosyalar taşın Sedat'ın Kütküt Ormanı'ndaki sığınağında gizli olduğunu gösteriyor. Ormana gitmek için babamın eski uçağını tamir etmeye koyulsam iyi olacak. Pardon Alevciğim, senin babanın uçağı mı vardı? Bizimkinin motosikleti bile yok. Neydi cüyük peki? Evet.
Benzin deposunu da doldurduk. Pervaneyi takalım şuraya. Birazcık da tamir edelim şöyle. İyi ki babam bu uçakla ilgili her şeyi öğretmiş. Vallahi ilginç bir babaymış yani. Bunları temizlememe yardım et diyor. Büyücü bize kolay da yol gösterir mi? Tabii ki hayır. Şöyle temizleyelim. Aa, gıcırdıyor gerçekten ha. Gıcırdadıkça da üzerindeki renkler yok oluyor. Oldu mu abi? Beğendin mi? Biraz daha. Gundolf piposuyla artistik dumanlar çıkaramaz. Yani kimsiniz? Ben Alev. Yardımınıza ihtiyacım var. Behzat Bey. Alev adında birini tanımıyorum. Numaramı nereden buldun? Numaranı Çılgın Sedat'ın bilgisayarından buldum. Bilgisayarıma girmeyi başardıysan sağlam bir tipsin demek ki. Dinliyorum, anlat bakalım. Mavi güç taşı. Ama bir dakika, konuşmaya devam ediyorduk. Kaybettin dedi. on dokuzuncu seviyede yapılır mı bu Alev ya? Kimsiniz? Selam. Çılgın Sedat'la ilgili bazı belgeler arıyorum. Peki sen kimsin? Numaram bende kayıtlı değil. Çılgın Sedat'ın bilgisayarından aldım. Bilgisayarıma girmeyi başardıysan sağlam bir tipsin demek ki. Dinliyorum. Anlat bakalım. Mavi güç taşı onda ve taşı ondan almalıyız. Kütküt ormanında gizli bir üssü var. Tamam ama sana nasıl güvenebilirim? Sedat'ın bilgisayarından aldığım dosyaları sana gönderebilirim. Anladım. Ve işte yirminci bölümdeyiz. Evet, uçağımız gidiyor şu anda. Dümdüz biraz yukarı çıkalım, ne olur ne olmaz. Aa, yıldırımlı bulut. Ondan kaçtık, şimdi aşağı inelim. Kesin burada da bir şeyler çıkar. Eyvah, hayır. İki bulutun arasından geçtik şu anda. Yalnız uçak çok hızlı gidiyor ya. Şimdi yukarı çık. Bulutlar aşağıda kaldı. Kesin burada bir şey çıkacak şimdi önüme. Hah. İyi ki de aşağı indik ha. Yoksa gidiyorduk vallahi. E daha ne kadar devam edecek bu? Yine iki tane yıldırımlı bulut. Ve iki bulut daha. Wow, bitirdik. Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza çok çok selamlar. Bay bay.